Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden Muğla ilinin sahil şeridinde bu akşam ve yarın için firtina uyarısında bulunuldu. Antalya Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada Muğla sahil şeridinde halen güney yönlerden orta kuvvette esen rüzgarın akşam saatlerinden itibaren kuvvetini artıracağı belirtildi. Rüzgarın bu akşam saatlerinde saatte 35-50 kilometre, yarın sabah saatlerinde ise 50 ila 80 kilometre hızla esmesinin beklendiği bildirildi. Rüzgarın salı günü öğle saatlerinde etkisini kaybedeceği kaydedildi. Denizci ve balıkçılar için de uyarıda bulunulan açıklamada, yarın denizde rüzgarın saatteki hızının 55 deniz mili, dalga boyununsa 7 metreyi bulabileceği belirtildi. Açıklamada muhtemel çatı uçması, ağaç ve direklerin devrilmesi gibi olumsuzluklara karşı ilgililer ve vatandaşların gerekli tedbirleri almaları istendi.